Tüm parçaları kağıttan yaptım zaten. Hepsini bir araya getirdiğimde bir dinozor olacak. Bu benim ihtiyacım olan şey. Bu üç de kalemle bir şeyler yapmak için harika bir iskelet olacak. Her detayı böyle renkliyoruz, boyuyoruz. Şimdi ise parçaları birleştireceğiz. Baksana gerçek bir dinozor oldu resmen. Nathan benim dinozorumla onunki arasında farkı bulamayacak. Baksanıza ne kadar korkunç. Arrrr. Aa. Harika, çok havalı. Nathan çok sevinecek. Aklıma bir fikir geldi. Hadi Judy'yi çağıralım ve şaka yapalım. Böyle üzerine ışık tutalım. Gölge düşecek. Şimdi de Judy'yi çağıralım. Judy! Biri beni çağırdı mı? Ah, ne? Dinozor var, dinozor kocaman.
Ben pankek hamuru içindeyim. Neler oluyor? Korkunç.
Özür dilerim Nathan, korktum sadece. Bu hayatımdaki en iyi şakaydı.
Yaptıklarınızı değerlendirmenin zamanı geldi. Maggie kazanacak.
Evet, en iyi olduğumu biliyordum. Artık bir dinozor oyuncağım var.